Bağımsız Türkiye Partisi Başkanlık Divanı toplantısını her hafta farklı bir kentte yapıyor. Bu seferki adres başkent Ankara'ydı. Parti Genel Merkezi'nde Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş başkanlığında yapılan toplantıda parti faaliyetleri gözden geçirildi, siyasi ve ekonomik gündem değerlendirildi.
Bağımsız Türkiye Partisi Başkanlık Divanı Ankara'daki parti genel merkezinde toplandı. Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş toplantının başında Türk tarımı üzerine genel bir değerlendirme yaptı.
Vatandaş köyleri terk etmeye başladı. Bir ikisi değil, hepsi. Niye? İniyor şehre, kapıcı oluyor. E senin buğdayın, mısırın, pirincin, yulafın neyse bunlar yetişmedikten sonra sen başkasına mahkumsun, bunu böyle bileceksin. Merhum Mustafa Kemal Atatürk köylü milletin efendisidir demesinin tek nedeni de milletin karnını bu millet yani köylü doyur doyurduğu içindir. Bunu bilesiniz.
Başkanlık Divanı'nda konuşan Genel Başkan Vekili Doktor Abdullah Terzi de parti çalışmaları hakkında değerlendirmelerde bulundu. otuz Mart yerel seçimlerinde parti olarak oylarının önemli ölçüde çalındığını ifade eden Terzi, kendilerine Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelen bir yazıya dikkat çekti.
Bu seçimler milletin vicdanında asla ve asla şaibeden kurtulamamıştır. İki tane ilde, yedi tane ilçede ve birçok beldede seçimlerin yenilecek olması yapılan işin ne kadar sakat olduğunu gösteriyor. Ama elimizde daha önemli bir belge var. Bakın burada Yüksek Seçim Kurulu bize de gönderdi. Diyor ki bu seçimlerle alakalı seçim öncesi, seçim esnasında ve sonrasında gördüğünüz aksaklıkları, eksiklikleri bize rapor halinde bildirin. Yani Türkiye'de yerel seçimler yapıldı, başkanlar seçildi, bunlar görev aldılar ve ondan sonra yaptığımız iş ne kadar sakat, ne kadar çürük, lütfen bunu tespit edip bize gönderin diyen bir yönetim tarzı var arkadaşlar. Çok vahimdir Türkiye için bu.
Gündeme ilişkin açıklamalar da yapan Terzi, M H P'nin Cumhurbaşkanlığı için çatı aday önerisinin amacının Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığının önünü açmak olduğunu söyledi.
Ben birkaç başlığı hatırlatmak istiyorum. Ee, iki bin iki seçimlerinden önce apar topar kaybedeceklerini bildikleri halde Genel Başkan Yardımcılarının ağzından, Bülent Yahnici'nin ağzından kaybedeceğimiz bir seçime neden girdik ben dahi anlayamadım dediği bir pozisyonda ülkeyi seçime götürdüler ve de AK Parti hükümetinin gelmesini kolaylaştırdılar. Libya tezkeresinde, Suriye tezkeresinde AK Parti'ye destek oldular. Değerli kardeşlerim, bunları hatırlayalım. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı seçiminde keza yine aynı şekilde destek oldular. Ne zaman AK Parti bunaldıysa Sayın Bahçeli ve ekibi yanında payanda oldu. iki bin on referandumunu hatırlayın. Türkiye için çok önemlidir. Bugün yaşadığımız Başbakanın tavrıyla gelişen ve etrafındaki kadrosunun sürdürdüğü Bölücü, ayrıştırıcı, ötekileştirici ve de toplumu ortadan karpuz gibi ikiye bölücü yaklaşımın dayanağıdır iki bin on referandumu. iki bin on referandumunda M H P tabanını serbest bıraktı ve onlar da evet dediler ve bugün bir demokratik kralımız oldu. Ve şimdi bakıyorsunuz bir çatı başkan, yok bir şemsiye başkan, tarif edilen başkan kendi partisinden birisi olacak ve bu şekilde de Başbakan, Başbakan Sayın Erdoğan'ın istediği Cumhurbaşkanlığı kolaylaşacak. Yani M H P'nin bugünkü çıkışı Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasını sağlayacak önemli bir atraksiyondur.
Pazar günü kutlanan Anneler Günü de Terzi'nin gündemindeydi.
Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü tebrik ediyoruz.
B T P Genel Başkan Vekili Terzi, Bağımsız Türkiye Partisi'nin milli ekonomi modelinde yer alan kadınlara yönelik projeler hayata geçtiğinde her gün Anneler Günü olacak dedi.
Doğum ikramiyesi kavramı etrafında Genel Başkanımızın tezi, sosyal devlet tezi bugün Rusya'da Duma devrimiyle birlikte hayat buldu. Ve iki bin altı yılında kanunlaşıp uygulamaya girdi. Bir anne nasıl mutlu olur? Çocuğunu bakabiliyorsa, bezini alabiliyorsa, sütünü verebiliyorsa, bakımını yapabiliyorsa, bunu yapacak mali imkana malikse, sahipse o anne mutlu olur, onurlu olur, başı dik olur. Dolayısıyla doğum ikramiyesi başta olmak üzere vatandaşlık maaşı ve ev hanımı maaşı anne için en önemli avantajdır. Bu da ancak bizim projelerimizde var. Bir anne eğer dünyaya getirdiği çocuğuna on sekiz yaşına kadar çocuk maaşı alıyorsa, yani çocuğunun bir geliri varsa, beyine de vatandaşlık maaşı veriliyorsa ve beyine sağlanan işle beraber asgari ücreti dört bin lira olan bir imkanı o aile kazanıyorsa ve hatta sadece işçi olmak değil, sağlanacak teşvik kredileriyle, faizsiz teşvik kredileriyle beraber o evin reisi veya hanımı bir iş alanında istediği kadar para kazanmak istiyorsa bunun önünü açan bir sistem var. Yani merkeze anneyi, aileyi koyan, onu kalkındırıp toplumun hem sosyal hem ekonomik refahını sağlayan çok ciddi bir projeye malik partiyiz. Onun için bizim anlayışımızda her gün annelerin günüdür. Her gün çocukların günüdür. Her gün ailenin günüdür.